Misgibiden Türk mutfağının vazgeçilmez lezzeti karnıyarık tarifi. Karnıyarıkta patlıcan seçimi çok önemli. Ben küçük patlıcanlar kullanıyorum. Alacalı soyduktan sonra on beş yirmi dakika acısı çıksın diye bekletiyorum bir suyun içerisinde. Ardından, e, kurulayıp kağıt havluyla kızgın yağın içerisinde kızartmaya başlıyorum. Burada en önemli olan konu yağın iyice kızmış olması gerekir. Eğer yağ kızgın değilse patlıcanları soğuk yağın içine koyarsanız patlıcan tüm yağı çekecektir ve hiç hoş olmayacaktır lezzeti. O yüzden kızgın yağda kızartmaya dikkat edin. Kızaran patlıcanları alıyoruz ve kağıt havlunun üzerinde yağını süzdürüyoruz. Başka bir tavanın içerisinde çok az yağ koyuyoruz, zeytinyağı. Üzerine küp doğranmış soğan ve biberleri ilave ediyoruz ve sotelemeye başlıyoruz. Sotelenen soğanların üzerine kıymayı ilave ediyoruz. Karıştıra karıştıra kıyma renk değiştirip güzelce kavrulana kadar pişiriyoruz. Kıymalı harcın içerisine küp doğranmış domatesleri ilave ediyoruz. Bu aşamada arzu ederseniz iki diş kadar sarımsak da ilave edebilirsiniz. Baharatları ekliyoruz. Tuz, karabiber, kimyon gibi. Ve domates eriyene kadar, yani yumuşayana kadar tüm karışımı karıştırarak pişiriyoruz. Ve kenara alıyoruz. Şimdi patlıcanlarla buluşturacağız ve karnıyarık haline getireceğiz. Bir tencerenin içerisine hafifçe yağ dökün ve patlıcanın orta kısmını bir bıçak yardımıyla kesin, karın kısmını. Bir tatlı kaşığı yardımıyla hafifçe iç kısmına bastıra bastıra kıymalı harç için yer hazırlayın. Biz bunu tencerede yapmayı tercih ettik. Daha pratik olduğu için. Siz isterseniz fırın kabında da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi karın kısmını iyice bastırdıktan sonra kıymalı harçla dolduruyoruz. Tüm patlıcanlar için aynı işlemi yapabilirsiniz. Doldurduktan sonra e, pişirmek için bir salçalı sos hazırlamamız gerekiyor. Patlıcanların karnıyarıkların üzerine domates dilimleri koyuyoruz ve salçalı sosu hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı salçayı bir buçuk su bardağı suyun içerisinde eritiyoruz. E, güzelce karıştırıyoruz ve döküyoruz tencereye. Kapağı kapalı vaziyette küçük ocağın kısık ateşinde yirmi yirmi beş dakika kadar, e, küçük küçük pişiriyoruz. Sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için de kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.